بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
والشمس وضحاها
Güneşe ve onun aydınlığına andolsun.
والقمر إذا تلاها
Onu izlediğinde aya andolsun.
والنهار إذا جلاها
Onu ortaya çıkardığında gündüze andolsun.
والليل إذا يغشاها
Onu bürüdüğünde geceye andolsun.
والسماء وما بناها
Göğe ve onu bina edene andolsun.
والأرض وما طحاها
Yere ve onu yayıp döşeyene andolsun.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها
Nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını, kötülükten sakınma yeteneğini ilham edene andolsun ki nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir.
وقد خاب من دساها.
Onu kötülüklere gömüp kirleten kimse de ziyana uğramıştır.
كذبت ثمود بطغواها
Semud kavmi azgınlığı sebebiyle yalanladı.
إذ انبعث أشقاها
Hani onların en bedbaht olanı fesat çıkarmak için ileri atılmıştı.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها
Allah'ın Resulü de onlara şöyle demişti: Allah'ın devesini ve onun su içme hakkını koruyun.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Fakat onlar onu yalanladılar ve deveyi boğazladılar. Bunun üzerine Rableri suçlarından dolayı onları helak etti ve kendilerini yerle bir etti. Allah bunun sonucundan çekinmezdi.